Merhabalar efendim. Kalp hastalıklarından olan, kötü ahlaktan olan hasede devam ediyoruz efendim. Ebu'l-Leysi Semerkandi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, üç kimsenin duası kabul olmaz. Birincisi haram yiyenin duası kabul olmaz. İkincisi gıybet edenin duası kabul olmaz. Üçüncüsü de haset sahibinin duası kabul olmaz. Haset olunanın dünyada ve ahirette bundan hiç zararı olmaz. Hatta faydası olur. Haset edenin ömrü üzüntüyle geçer. Haset ettiği kimsede nimetlerin azalmadığını, hatta arttığını görerek sinir buhranları geçirir. Hasetten kurtulmak için ona hediye göndermelidir. Nasihat vermeli, onu övmelidir, methetmelidir. Ona karşı tevazu göstermelidir. Onun nimetinin artmasına da dua etmelidir. Hoşça kalınız efendim.